Ezgi, durumu nasıl?
Ameliyat sürüyor.
Doktor bir şey söyledi mi?
Nasıl geçmiş ameliyat?
Ameliyat başarılı geçmiş. Şimdi yoğun bakıma alıyorlar ama...
Aması ne? Açık söyler misiniz lütfen?
Şimdi olumlu bir şey söylemek için henüz çok erken.
Hı hı.
Yani durumu kritik. Hayati tehlike sürüyor.
Hadi be oğlum, aç şu telefonu, aç.
Efendim anne.
Hah, oğlum Ali, ben dedene ulaşamıyorum sabahtan beri. Çok merak ettim. Çatlayacağım meraktan. Sabah erkenden çıktı yürüyüşe diye. Bu saat oldu hala ortalarda yok. Sen konuştun mu?
Ya bekar adam anneciğim, sen niye bu kadar sorguluyorsun?
Bekar mı? Tövbe tövbe. Kapat Ali, kapat, kapat. Bak eğer ki haber alırsan mutlaka beni ara, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi.
Komiserim.
Ne oldu?
Fahrettin Özsoy. Suikast. Haberiniz var mıydı?
Yo, ne suikastı?
Fahrettin Özsoy. Korkutali Türkoğlu'nun dedesi. Eski istihbarat başkanlarındanmış, suikaste uğramış. Ben de Yusuf Çetin'le konuşurken öğrendim.
Adın ne kızım?
Canan efendim.
Benim de Fahrettin.
Çok memnun oldum.
Siz birlikte mi çalışıyorsunuz?
Evet, stadyumda beraberiz dedi.
Hangi hastaneye kaldırmışlar öğren, bana haber ver.
Tamam hemen.
Bizi çağırmışsınız başkan.
Evet Yıldırım. Son olayları konuşalım istedim. Yusuf yok mu?
Geldim başkanım.
Gel.
Fahrettin Başkan'la ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Fahrettin Başkan kurumun eski yöneticilerinden biridir. Ben onunla beraber birçok operasyonu yürüttüm. Yıldırım'ın üzerinde de emeği büyüktür. Ayrıca Korkut Ali'nin de dedesi. Şimdi bu İngiliz ajanın İvan'a verdiği karttaki hedefin Fahrettin Başkan olduğu ortaya çıktı. Çünkü Başkan Türkiye üzerinden yapılan silah kaçakçılığını deşifre etmek üzereydi. Onun için vurulduğu ortada.
Ben de bunu yapanlarla kol kola yürüyorum.
Korkut Ali'm, sen Türk'ü hedefe koyanın rahat bir şekilde öldüğünü hiç duydun mu, gördün mü? Merak etmeyin. Fahrettin Başkan'ın intikamı alınacak. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Yalnız şunu iyi bil. Bizim en büyük gücümüz sabrımızdır. Bunu sakın unutma.
Doğru başkanım. Ne gerekiyorsa yapacağız.
Müsaadenizle. Beni duyduğunu biliyorum. Hatırlıyor musun? Küçükken mahallede kavga etmiştik. Aşağı mahallenin çocukları gelip maçımızı bozmuştu. Yaşları bizden çok büyüktü, biz de kaçmıştık. Arkada bir arkadaşımızı bırakmışız. Farkında bile değildik. Ertesi gün okula gittiğimde benimle beraber kaçan bütün çocukların ailesi evlatları dayak yemediği için çok mutlu olmuşlar. Sen bana çok kızmıştın. Bir daha geride adam bırakırsan sakın gelme bu eve demiştin. Tam bir hafta konuşmamıştın benimle. Ben ondan sonra geride hiçbir arkadaşımı bırakmadım dedi. Ben bu hayatta savaşmayı, dik durmayı, güçlü olmayı senden öğrendim. O yüzden sen de şimdi bizi geride bırakma, olur mu?